Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben de drkobra. Bugün sizlere yeni gelen yıldız üyelik sisteminden bahsedeceğim. İlk önce bu ay olarak Saber'ın kostümü geliyor. Artık eskisi gibi 5 kostümden seçim yapılmayacak. Eski kostümlerle beraber olmayacak. Ve Saber'ın kostümünün renklendirilmiş hali de var. Daha sonra satın alımda. Üyelik satın alımdan bahsedecek olursak 300 elması satın alırsak marketi kullanamıyoruz. Eğer Starlight Plus satın alırsak mağazada birikmiş olan yıldız üyelik parçamızla beraber yıllık Star kostümlerinden takas edebiliriz. Diğerleri için de geçerli bunlar. Bunlar sadece premium satın alarak oluyor. Ayrıca ben bir şey fark ettim. Tam olarak aslında emin de değilim. Şöyle bir şey var. Pardon. Şöyle bir şey var. 6 kere satın al diyor. Bunu bu ay içinde mi almamız gerekiyor? Tam olarak bilmiyorum. Eğer bilginiz varsa yorumlarda yazın. İlk satın alımda bize yıldız üyelik grafitisi, sohbet baloncuğu, avatar çerçevesi ve öldürme bildirimi veriyor. İki kez satın alırsak eliminasyon efekti veriyor. 4 kez satın alırsak doğuş efekti veriyor. 6 kere satın alırsak üste ışınlanma efekti veriyor. Bu yeni Star serisine özel olanlardan. Şurada zaten birkaç görünümüm var. Ve yeni yıldız üyeliğe özel ilk satın alma ödülleri geldi. Bunun içinde kahraman sandığı var. 5 adet sizde olmayanı seçip alabiliyorsunuz sanırım. Ya da direkt rastgele de veriyor olabilir. Tam olarak emin değilim. Bir de yıldız üyelik siftah kostüm sandığı var. Bunun içinden de rastgele bir tane kostüm size atıyor diye biliyorum. Siz seçiyor musunuz? Tam emin değilim. Biliyorsanız bunu da yorumlara yazın. Daha zor görevler arkadaşlar. Bir de daha farklı olarak şey gelmiş. Liderlik tablosu gelmiş. Bunda sıralamanızı şu şekilde gösteriyor. Eğer yıldız üyelikte ilk 99 arasındaysanız böyle size derecelendirme veriyor. Öncesine göre daha güzel olmuş aslında. Başka diyeceğim şey, eğer önceden kristalleriniz veya yıldız üyelik paranız varsa onlar yıldız üyelik parçasına dönüştü. Artık bu sistemde böyle var. Bu yeni sistemle beraber hesaplarıma göre takribi 3 ay içinde bir tane yıldız üyelik, yıllık yıldız üyelik satın alabiliyorsunuz. Onun dışında bugünlük diyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.